Kars'ın Sarıkamış ilçesinde maskeli iki hırsız kapısını kırdıkları bir ahırdaki yetmiş sekiz küçükbaş hayvanı çalıp kaçtı. Hırsızlık anları çevredeki güvenlik kameralarına yansıdı. Polis şimdi hırsızların peşinde.
Maskeyle girdikleri ahırdan yetmiş sekiz küçükbaş hayvanı çalıp kayıplara karıştılar. Güvenlik kameralarına yansıyan bu görüntüler Kars'tan. Sarıkamış ilçesinde iki hırsız Necati Bozkurt'un küçük başlarını gözüne kestirdi. Maske takarak ahırın önüne gelen hırsızlar ahırın kapısını kırarak içeri girdi ve yetmiş sekiz küçükbaş hayvanı çalarak izlerini kaybettirdiler. Sürü sahibi durumu fark edince durumu polis ekiplerine bildirdi. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen polis ekipleri küçükbaş hayvanların maskeli iki şüpheli tarafından çalındığını belirledi. Hayvan hırsızlarının yakalanması için çalışmalar devam ederken hırsızlık anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.